Bu derede dere mi çıkıyormuş lan? Dere ne olmuş? Oo. Ah. Herkesin yerine içiyorum buradan. Ne yiyorsun lan? Hı.
Acıdır.
Oo, yeme. <laughs> Yeme yeme yeme.
Ağzımız eşki ya, yesek de acısı belli olmuyor ki.
Tamam kapat şimdi. Yol nerede yol?
Yok.
Çökekli çukur.
Ben demedim mi sana çökekli çukura gidiyor deyin?
Çökekli çukurun yolu nereden gidiyor lan? <laughs> Gel gel. Bir şey söyle. Aç, açık mı? Dön yanına. Arkadaşlar, Emin'in bayramın yayla koyduğu yer, yayla kurduğu yer, kaşlar tamamen kapanmış bakın. Yani yayla durulacak yer değil orada. Oralar hep otunu bile biçiyorlardı oraların. Şimdi oraların otunu biçmek değil, hepsi çal olmuş yani. İsteseniz oraya yayla kuramazsınız. Tamamen kapanmış. Buralardan yol bel kapanmış. Tamam, kapanmış. Çay içmişler bak, burası birinci otak. Yukarılar Halilgil'in, Tombakgil'in yayla yerleri. Yerleri belli zaten. Buradaki yaylacıların şeyi, malları burada eğrekleniyordu. Eğrek yeri buraydı. Şimdi Emin'in Zarif'in yayla yerine bakalım gel.
Çek. Çekiyor mu? Burası da Emin Lungura'nın yayla yeri. İkisi, her ikisini de rahmetle anıyorum. Burada yayla durduğumu da hatırlıyorum ben. Çoğu beraber kalıyorlardı yani. Yanlarına hemen yayla kuruyorlardı. Beraber kalıyorlardı. Emin Lungura'nın yayla yeri burası işte. Evet. Bu yana dön bakayım. Emin'in Hüseyingil'inki de Emin'in Hüseyingil'inki de karşıdaydı, bir yerdeydi. Orada bir yerdeydi yayla yerleri. Öyle hatırlıyorum ben. İlginç yani, şuna baksana ya. Ne insanlar yedi işte ho sesten, gürültüden. Hadi.
Burası saray. Bu gördüğümüz Kızılcören. Bu gördüğümüz adam. Bu mevkide DERMENLÜ.
Halil'in, Halilgil'in, Tombakgil'in yayla yerleri de orası bak, ona doğru. Hatırlıyorum, Güllü de orada kalıyordu bir sene. Bayağı kalabalıktı yani burası. Karşıda, karşıki karşıda da şeygil kalıyordu. Ee, Akgül'ün Hasangil'le Şerefgil'in Sadık kalıyordu. Orada da. Yukarıda biz kalıyorduk. Biz de Azgil'in Mehmet'ine, rahmetli Azgil'in Mehmet'ine Çukurçukur'da kalıyorduk. Hümmetçi'nin ev vardı burada bir yerde, burada. Hümmetçi'nin talanı oradaydı işte, burada bir yerde. Şu üst tarafta. Aşağıda Ali'nin ikiler. Karşıda işte Emin'in Bayramgil'inkileri falan. Paşa! Oğlum bizim zamanımızda böyle üyüm odunları kuru kalacak buralarda değil mi? İçlerinden tek tek ayıtlardık o kuru odunları. Oho! Binlerce kuru odun birikmiş ki. Şuna bak şuna. Bir kömeçten bir eşek kuru odun edersin üyüm odunu. Aha! Tek tek ayıtlıyorduk fındıkların içinden. Şuna baksana ya. Of!
Şurayı da açarsan açık mı? Arkadaşlar bak. Tarlanın içinde ekmeği ekmeği tarlanın içinde alt yüzüne doğru görün bak ne kadar şif kavak yetişmiş. Tarlanın içinde yani. Ekmediği için görüyor musun? Aynı elle dikmiş gibi bir düzine de kavak bitmiş. Hadi. Vermeyeyim sana, aşağıda vereyim değil mi?
Sen hiç konuşma.
Aşağıda verelim sana. Çekiyorsun değil mi?
Hmm.
Burası e, Hümmetgil'in, Selim Mehmetgil'in tarlanın ortasındaki o büyük varıl varıl su akan su nerede? O büyük su vardı ya. O su. Değişti mi lan rengi?
Tabii. <laughs>
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu da hepinizin yerine. Tut lan ucundan. Yine orada mı çalım? Hadi.
MECNUN abi Çökekli Çukur'a gidek deyin tuttu işte. Çökekli Çukur'a MECNUN abinin
Selamünaleyküm ÇÖKEKLİÇUKUR.
girişi tarlaya ilk ayak başı. <laughs>
Ulan bir niyaz edeyim bari lan buraya. Eh. Of Allah Allah. Evet. Burada çok güzel anılarım var. Çocukluğum benim burada çok geçti. Bu gurgenlerin dibini yontardık ki kurusun da seneye gelsin odun edek deyin. Ama kim öyle kim öyle kim götürecek şimdi bak. Tarlanın ortasına bak. Tarlanın ortasında çam yetişmiş çam. Neden? yirmi senedir ben hiç gelmiyorsam <coughs> Cabir hiç gelmemiş buraya. O da ondan kaynaklanıyor. Şuna baksana ya.
Evet, bizim tamın yeri belli. Yayla, yayla durduğumuz yer belli. Göç gecesi ateşi şuraya kayardık. Ta yukarılardan toplardık çalıları. Buraya kayardık. Karşıdan da Akgülgil kayardı. Dağlara çıkardı ateş. Bu meşe ağacının dalına da salıncak kuruyorduk. Salıncağımız devamlı asılıydı oradan. Ah ulan ah. Hatice ile Paşa da Hatice ile Paşa da şu üst tarafları kazmayla söktüler hep. Onlar tarlayı büyüttüler kazmayla sökerek. En çok Hatice çok eşiyordu orayı. Kulaklar çınlasın. Oralar hep. Şimdi nereye? Nereden nereye? Kuş yuvasının şeylerini çek orayı. Yakından çek bakalım, yakından.
Karanlık gösteriyor.
O yandan çek bakalım.
Dört bir yanı ormanla çevrili olan doğa manzarası.
Çökekli çukur meşhur. Şimdi böcük sokacağım oradan. Domuzlar yatmış burada.
Evet.
Yattığı yerde de buz tutmuş, görüyor musun? Domuzların yattığı yerde. Lan buralar yumuşak ama. Çek oradan, ben lafı doldurayım sana hadi.
Kiloluk mu yarımlık mı?
Kiloluk.
Uh. Sen bunu bitireceksin desene.
Ay benim. Yedekte var, korkma, arabada bıraktım. Bıçağın var mı?
Var.
Kapat diyor. Bıçağını da iyi. Bardakları nereye koydum ya? Bıçağım.
Mızlaşlanmasın da.
Tut diyor şunu. Şuradan de tut. Ah. Sen ne oğlum? Aha.
Çökekli çukurun şeyini.
Hey, gelin lan gelin. <laughs>
Gelmiyor lan.
Oh, çok özledim burayı. Ta İstanbul'dan ta oradan niyet ettim gideceğim dedim, geldim. Allah aşkına sağ ol. Sana da teşekkür ederim buraya geldiğin için. Eşlik ettiğin için sağ ol.
Varıp gideceğim de babam yok.
Oy gülüm gidem benim o köylerde çok alacağım var. Orada tutuldum da gönül derdine nidem. Yürek derdine ben gidem gülüm. Benim o köylerde çok alacağım var.
Getir seninkini son koyayım son.
Benim o köyümde çok alacağım var oy oy oy.
Son olsun.
Orada tutuldum da gönül derdine nidem. Yürek derdine ben gidem gidem gülüm. Benim oralarda çok alacağım var. Benim o köylerde çok alacağım var oy oy oy.
Ay. Makine mi yaptık?
Orada görmedim bahar yazı.
Lan abi ama güzel çıktın lan. <laughs> Vallahi kral gibi oldun.
Ben köyümde görmedim ördeği gazı.
Gel bir sen beni çek gel.
Fakir diye vermediler sevdim yarı.
Ver onu bana, elindekini bana ver. Elindekini bana ver.
Ben gidem gülüm gidem benim o köylerde çok alacağım var. Oy benim o köylerde çok alacağım var oy oy oy.
Çekeyim.
Bir daha çek.
Fakir diye